Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Arıgillerle beraber Roblox'taki yumurta bayram etkinliklerini yapıyoruz. Hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk Ece, hoş bulduk.
Hoş bulduk. Woo! Bayram mı?
Arkadaşlar bayram, hem de yumurta bayramı. Bütün oyunlara böyle av gelmiş ya, yumurta avı.
Arkadaş.
Evet, Roblox yumurta avı gelmiş.
Wow.
Gördün mü Ece hepsine?
Ben var ya bayramda çikolatalı yumurta yiyeceğim.
Evet anne. Çikolatalı yumurta mı yiyeceksin? Ee,
Hay Allah.
Efe oruç tut, oruç, oruç.
arkadaşlar.
Oruç tutun.
<laughs> Arkadaşlar
<chuckles> Oruç izi.
Tamam tamam.
orucuz, canım çok yemek çekiyor şu anda.
<chuckles>
Bakın şu anda bulunduğumuz çerçevede bir sürü portal görüyorum. Bunlar neymiş? He, bunlar içinde arkadaşlar Roblox'taki oyunların içindeki şeyleri olanlar, oyun yumurta avı olanlar.
Hımm. Yumurta avı olan.
Bakın
Evet.
Aynen öyle.
Metro Life'da varmış. Fakat bunlar galiba az oynananlar. Bizim ortaya gitmemiz lazım. En şanslı dört portal.
Ar- arkadaşlar.
O!
Arkadaşlar arkadaşlar bu oyunu Roblox mu yapmış ya? Birazcık fazla kaliteli.
Evet,
<laughs>
Evet, bayağı bayağı kaliteli.
evet, evet. Belli zaten kalitesinden.
Arkadaşlar bu oyunu Bilge bu arada çok oynuyor ya.
Evet. Bu hangi oyun?
Bebek oyunu, birisi büyük birisi bebek oluyor. Evlat ediniyor, oyun oynuyorlar işte. Buna
Bilge
Aynen öyle.
gelmiş.
arkadan diyor zaten. Buna girelim, buna girelim, buna girelim deyip duruyor.
<chuckles> Bırak.
<chuckles>
<chuckles>
Buna geldim.
Survivor oyunu gelmiş arkadaşlar.
A o!
Sonra gidelim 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 bakalım şurada ne var. Survive the Killer var arkadaşlar ya. En sevdiğim oyunlardan
O, en sevdiğin.
Tamam.
birisi.
Bunu Yusuf abinizin kanalında çekeriz.
Ve...
Allah.
Aa, arkadaşlar Brookhaven en sevdiğim, en sevdiğim oyun Brookhaven. Buna girelim, buna girelim.
Ya arkadaşlar Brookhaven'e bile gelmiş ya.
Brookhaven mı?
<chuckles> Tamam.
Brookhaven ne lan?
Brookhaven.
<chuckles>
<laughs>
<chuckles> O zaman buna mı gireceğiz?
Brookhaven. Ece, Ece'nin en sevdiği oyun.
Evet.
Buna girelim.
Hayya.
Brookhaven'a.
Aa, arkadaşlar biraz fazla
Hadi girin o zaman.
Girdim.
kaliteli gidiyorum ya.
O!
<giggles>
O! Çok güzel.
Aa! Evet arkadaşlar Brookhaven'a geldik. Bakar mısınız ne kadar kalabalığız ya.
Woo.
Uuu.
Arkadaşlar güncelleme nerede?
Arıgiller ekibi çok kalabalık oldu.
Bana güncelleme gösterin. Bana güncelleme gösterin.
Arıgiller ekibi çok kalabalık. Aa bak abi bak şöyle giriyoruz arkadaşlar, bakın burada normal Brookhaven'ın kendi şeyi var, yumurta avı var ama biz bunu yapmayacağız. Biz burada duran Roblox'un yumurta avını yapacağız. Wow! Alkış.
Abi, baksanıza
Evet.
Tek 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 tek.
zaten bir sen bak ok, ok bile koymuşlar bakın.
Hıh.
E, The Hunt'ın şeyi diye, etkinliği diye.
Evet.
Bakın her tarafta oklar var arkadaşlar.
Evet.
Bu yanlışını yapmayın. Yani Brookhaven'ınkini yapmayacaksınız ha ona göre.
Hı hı.
Bu değil, bu değil.
Arkadaşlar yanlış
Zaten
Bu, bu Brookhaven'ın, bu Roblox'un.
hatır yanlış hatırlamıyorsam
Heh.
arkadaşlar.
arkadaşlar yanlış hatırlamıyorsam Brookhaven'da ay Roblox'ta daha önce böyle bir şey yapmamışlardı yani.
Evet.
Büyük bir güncelleme
Evet.
İlk defa, evet.
Evet.
yapmamışlardı.
Buna mı tıklıyoruz şimdi?
Arkadaşlar bu arada nereden o oyunların olduğunu anlayacağım ben, nereden bulacağım derseniz güncelleme olan, yani bu Roblox yumurta avı olan oyunların şeyinde The Hunt yazıyor.
Heh.
Bakın yukarıda da yazıyor zaten.
Hmm.
Evet, köşesinde.
Şimdi buna mı tıklayacağız? Tıkladım.
Evet.
Evet,
Aa,
Tıkladım.
tıkladım.
açıldı. Ama bakın burada kırmızı bir alan oluştu arkadaşlar. Daireden son çıkan kazanır mı oynuyoruz ya?
<chuckles> Evet.
Daire mi?
Ee, abi
Şimdi.
Ya daha doğrusu küpten.
şimdi
<chuckles>
Aa.
abi bir dakika bir şey söyleyeceğim. Etrafı görüyor musunuz? Bakın haritayı geri çekin.
Evet.
Ee, yirmi tane yumurta toplayacağız.
Evet, bakayım.
Yani bu kırmızı alan dışına çıkamıyoruz.
Evet.
Yani her şey bu kırmızı alanın içerisinde o zaman. Aa, yum-
Şimdi
Tamam.
Hmm.
arkadaşlar gelin beni takip edin. Ben sizi Yumurtaları göstereceğim. İlk öncelikle bir tane kuaförün önünde var.
Size bir şey diyeyim mi?
Evet, oradan başlayalım.
Size bir şey diyeyim mi? Ben bütün yumurtaları şu an gördüm, yirmi tane.
<laughs>
<laughs>
Hı.
Sonra arkadaşlar buraya gidiyoruz.
Hay Allah.
Bakın buradaki fışkiyenin üstünde bir tane var. Hop aldık.
Fışkiye, fışkiye.
Evet,
E, iki oldu.
Fışkiye.
fışkiyenin üstündekini aldık.
Ye.
Tamam.
Evet.
İki oldu. Sonra bakalım şuradaki kaydırağın üstünde bir tane görüyorum arkadaşlar. Gelin o da alalım beraber.
Tamam.
Koşun, koşun.
Hadi gelin.
Gelin arıgiller çabuk.
Koşun. Woohoo! Çok eğlenceliydi bu.
<unintelligible>
Sonra bir tane arkadaşlar şeyde görüyorum.
<laughs>
A V M'de görüyorum. Koşun A V M'ye koşun. Hemen şöyle
Koşuyoruz.
A M V mi?
gidelim.
He, A
Bisiklete
Ece ben hiç arkandan
V M.
binebiliyor muyuz?
ayrılmıyorum.
Ben kaykaya biniyorum arkadaşlar.
Bisiklet hayır.
Hayır hayır.
Ya.
Arkadaşlar bu arada sizlere şey söyleyecektim. Hazır Paskalya bayramı gelirken, yumurta bayramı gelirken ben sizler için böyle tatlış bir avatar yaptım. on üzerinden kaç puan veriyorsunuz?
on, on. Güzel.
Yorumlara yazın bakalım. Güzel
Bakın
Mükko olmuş.
olmuş.
bakın markette de bir tane var.
Mükko olmuş.
Buraya saklamışsınız ama arıgiller olarak biz buluruz bunları.
Bir, bir şey söyleyeceğim. Ben bu kırmızının dışına çıkmaya çalışsam ölür müyüm?
Ben de bir dakika çok merak ettim. <chuckles> Hiç yani.
Aa yok. Ha, bir şey olmuyor arkadaşlar.
Türklerin özelliği. <chuckles>
<laughs> Bu ne, bu ne ya?
Ya bu herhâlde buranın
Bu ne ya? Bu ne ya?
Bu ne ya?
dışında buranın
Heh.
Boş.
dışında olmayacağını söylüyor ki herhâlde.
Evet. Boşuna
Evet, evet.
Evet.
aramayın demek istiyor.
Boşuna
Kaç oldu sizde?
Beş oldu.
aramayın. Ben de beş oldu.
Beş.
Şimdi gelin arkadaşlar şurada bir tane görüyorum. Bakın dümdüz ileride beyaz şeyin üstünde görüyorum bir tane mor yumurta.
Aa, evet, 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 evet.
Burada var, burada var. Burada var.
Ben de bilmiyorum. Nerede?
Kaykaya binmek yok. Kaykaya binmek yok.
Ya ama haksızlık yapıyorlar ya.
<laughs> Ben ben bindim.
Kaykaya biniyorlar. Hop hop.
Arkadaşlar ben de binerim o zaman.
Altı.
Hemen şöyle
E,
Brookhaven'ın Brookhaven'ın yumurta avını yaptığımızda bize bedava arabalar veriyordu.
alayım.
Roblox'unkini yapınca da bize Robux verecek galiba.
Evet.
hayır.
İnşallah, inşallah.
<laughs>
Ece nereye gitti?
Bir sürü
Arkadaşlar bakın bir tane telefoncunun önünde var. Hop aldık.
Ece,
Tamam.
Bir dakika.
Ece bunu Ece kaybolduk. Bir dakika kaybolduk. Nereye gittiniz?
Ha baba gelin gelin telefoncudayız.
Telefoncudayız, telefoncu. Gel.
Bir dakika.
Arkadaşlar ben size şey söyleyecektim.
Ece bekle. Evet.
Yumurta telefoncunun önündeyse bütün yumurtaları topladıktan sonra bize telefon mu verecekler?
Ben
Bilmiyorum. Yusuf ne verecekler bize? Topluyoruz ama neye topluyoruz?
ben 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 ok- okudum. Okuduğuma göre özel kıyafetler, özel e, böyle eşyalar verecekmiş The Hunt etkinliğine göre.
He?
Anladın mı?
Burada varmış
Oo.
Ve
arkadaşlar.
Yusuf gel.
O!
Heh.
nerede? Ece neredesin?
Burada, burada, burada.
Bir tane baba yurdun önünde, yurdun şey direklerinin ortasında var.
Burada var.
Bir
Tamam.
Evet. Tamam.
tane okulun önündeki şey de var. Ağacın yanında var.
Ben de ben de hemen bakayım.
Alıyoruz hemen. Bir tane şurada
Tamam.
Geliyorum yanınıza.
gördüm. Burada da bir tane var. Evet. Exit'in yanında.
Ece.
Efendim anne.
Çok hızlı gidiyorsun, yetişemiyoruz. Bak yirmi kişiyiz.
A, geldim. Buldum.
Arkandan yirmi kişi geliyor.
Buldum.
<laughs> Azıcık daha
Evet.
<laughs> Arkadaşlar bakın bütün arkadaşlar zaten yumurtaların oraya gidip
yavaş. Azıcık daha yavaş. Heh.
Ya,
zıplıyorlar. Burada bir tane
Evet.
arkadaşlar yavaş olmaya gerek yok.
bulmuşlar.
Direkt speedrun yapak ya.
Speedrun yapalım. <chuckles> Tamam, bunu da aldık.
Speedrun. Karşıda görüyorum. Sonra bir tane daha, sonra bir tane daha. Üç tane daha gördüm arkadaşlar. Gelin hemen yavaş yavaş gidelim. Şurada bir tane var.
Hı.
Burada Zeynep zıplıyor. Zıbıdı zıbıdı zıplayıver çekirde.
Ya zaten Roblox avındaki yumurtaların üstünde Roblox işareti var. Gördünüz mü?
Evet arkadaşlar.
Evet, evet.
Hop
Burada.
Hı hı.
hop aldık. Belediyenin şeyinin üstünde var bir tane.
Bu Aa, bir tane hastanenin önünde var Ece, koş.
Tamam.
Hastanenin önünde mi? Gördüm ya, hemen şuradan bunu da alıyoruz.
Acil, acil durum kapısının önünde de var.
Arkadaşlar itfaiyenin yanındaki ortada var. Bakın itfaiyenin yanındaki belediye ile itfaiyenin ortasında var bir tane.
Tamam aldık.
He.
on
Hmm.
Aha, hastanede bir tane daha varmış.
dört oldu. on beş oldu pardon.
Onu da alalım hemen. Gelin gelin, yirmi tane arkadaş gelin.
Kaç oldu Tuba seninki?
on altı. on altı oldu. Ece'nin on altı değil mi? Ben Ece'yi takip ediyorum.
Arkadaşlar evet evet on altı.
Ben gördüm. Ben bir tane gördüm ama yerini söylemeyeceğim.
Ya gıcık
Ben de gördüm.
Evet.
mısın ya?
Nerede biliyor musunuz?
Aha.
Şeyin
Nerede?
Nerede?
içerisinde. Polis merkezinin içerisinde arkadaşlar. Koşun.
Evet.
Tamam.
Bakın.
Koşun.
Aha.
Ekmek çıktı.
İçerisi mi? Ha, şuradaymış.
<chuckles> Yuma-, yumurta çıktı.
Arkadaşlar bu arada Arıgiller artık kocaman bir aile oluyor ya.
Vuhu.
Bakar mısınız? O kadar kalabalığız ki artık Brookhaven serverlarına sığmayacağız ya.
Evet.
Brookhaven arttır şu serverını ya. yüz kişi yap ya.
Evet. yüz kişi mi?
Bence de yani. Arıgiller sığamıyorlar.
Bence de.
<chuckles>
Evet.
on yedi
Aha.
Sığamıyoruz.
tane var. Siz burada zıplıyordunuz.
Evet. <laughs>
Evet, Brooks Dinner'da var arkadaşlar. Gelin Brooks Dinner'a, bunu da alıyoruz.
Sizde kaç oldu?
on sekiz.
Sizde kaç oldu? Sizde kaç oldu?
on sekiz oldu.
On sekiz.
İki tane kaldı.
on sekiz oldu.
Bende niye on dokuz ya?
İlerliyoruz. Bakalım nereye gidelim. Şöyle bakalım bakalım. Aha, burada var arkadaşlar. Yurdun parkında var bir tane. Gelin yurdun
Aha!
Aha.
parkından alalım.
Güzel saklamışlar. On dokuz.
Yes! Bitti!
Bir tane kaldı.
Bitti mi?
Bir tane kaldı bizim.
Ha şeyde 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 arkadaşlar.
Aha, buldum arkadaşlar.
Havuzun içinde, havuzun içinde.
Postacı. Ne?
Onu aldık ya.
Havuzun içinde.
Onu
Havuzun içinde.
Postacı var arkadaşlar.
aldık biz.
Postacı da bakın.
Hayır hayır. Havuza gelin, havuza gelin.
Ne?
Aha.
yirmi bir tane mi var arkadaşlar?
Havuz.
Ben postacıda buldum.
Arkadaşlar yanıma gelin, yanıma gelin.
Geldik.
Neredesiniz?
Buradayız.
Gelin içeri, herkes içeri girsin, içeri girsin.
Buradayız.
Şuradan gidiyoruz.
Girdik. He. Allah Allah ne yapıyor
Sonra buradan aşağı
Arkadaşlar.
bu ya bize?
iniyorsunuz.
Bak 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 bak. He. Nereye gittin ya?
Sonra ne bir bir dakika.
Bak.
Ya.
Gelin buraya, neredesiniz?
Ya arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Bankadan çıktık biz yanlışlıkla.
Babam, babam bizi kandırıyor arkadaşlar.
Gelin buraya, gelin, buraya gelin. Alo.
Baba postacı da ya, postacı da ya, postacı da ya.
Hayır ya, buraya gelin. Buraya gelin, buraya gelin.
Arkadaşlar. Ya
Geldik.
Herkes buraya girsin.
böyle, ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Herkes buraya girsin. Buraya girsin arkadaşlar, gelin.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Hayır! Babam bizi kapatmaya çalışıyor arkadaşlar.
<laughs>
Ya babama bak sen ya.
Ya hayır. <chuckles> Kötü
Bir dakika.
Postacı da.
Mali.
Son olan arkadaşlar postacı da bu arada.
Ha.
Hemen postacıya gelin.
Ha ben burada kaldım. Açın kapıyı.
O <laughs> Ava giden, ava giden avlanır.
Kapıyı açın lan.
Açmayacağız.
Lan kapıyı açın.
Arkadaşlar durun.
Heh.
Açmayacağız.
Ah, aç.
Açmayacağız da
<chuckles>
Allah.
açmayacağız. Baba
Ava giden
Allah razı olsun arkadaşlar.
gel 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 baba.
avlanır Yusuf. A,
Gel baba.
Vallahi.
gerçekten de ne güzel
Abi.
Açmayacağız,
uydu ya.
Arkadaşlar biz
açmayacağız,
Abi gel.
arkadaşlar biz kaybolduk.
açmayacağız da.
Arkadaşlar biz kendimizi bankanın içerisinde şey yaptık. Sıkı.
Postacıya gelin.
<chuckles> Dur ben.
Arkadaşlar bizi kurtarın. Bankaya sıkıştık.
Açıyoruz. Çabuk
Bankada
Geliyoruz, geliyoruz.
arkadaşlar.
sıkıştık.
Ya yardım etmek isterdim ama ben de kayboldum.
Ne?
<chuckles> Hay Allah'ım yarabbim ya.
<laughs>
Hemen gidiyoruz.
Aha, gel.
Heh.
Arkadaşlar bizi bankadan kurtarın. Bankada sıkıştık kaldık.
Kartı lazım anne po şeyin.
Tamam. Ah, heh.
Dur açayım.
Çocuk, çocuklar, ah, teşekkür ederiz. Oh be, çıkın arkadaşlar.
<chuckles> Ben açtım ben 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 açtım ben. Heh.
Aç, gelin.
Hadi gelin gelin.
Hadi gelin.
Şimdi bakın arkadaşlar yirmi tane.
Bir kişi daha kaldı, bir kişi kaldı, bir kişi kaldı orada. Orada kapıyı açın. Bir kişi kaldı içeride.
İçeride birisi kalmış.
Hadi bakalım.
Hemen gidelim açalım.
Hadi Yusuf. Sonuncuyu, sonuncuyu alın da hediyelerimizi alalım ya.
Tamam, hemen
Evet evet.
Oh.
gidiyorum.
Arkadaşlar ya gelin gelin, postacının yanında hemen postacının. Gelin şöyle gidelim.
Bir dakika. Efe'nin arabası ne ya? Efe, o arabayı nereden buldun?
<chuckles> Ben ben de anlamadım ya.
Ya arkadaşlar
Po- şey Roblox'un e, e, şey yumurta avını bitirdikten sonra geldi. Siz de alın
Nasıl?
Evet bu.
bitiyor.
biz arkadaşlar biz bize Robux verilmesini düşünürken bize böyle bir Roblox arabası verildi.
Aha! Bu ne lan?
Ama bakın çok hızlı. Çok hızlı, çok hızlı.
Bakayım.
Çok mu hızlı?
Hızını.
Hemen arkadaşlar hızımı iki yüz yapıyorum.
Bir dakika.
Ben de yüz yirmi oldu.
Turbomu, turbomu üç yapıyorum.
Hız testi yapacağım.
Bir dakika.
Hadi bakayım.
Evet, hız testi. Aa, yarış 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 temasını
Aa.
Aa, çok hızlı gidiyor.
açalım. Yarış teması.
Yarış temasını.
Yarış temasını açalım.
Herkes yarış temasını açsın. Aynen aynen aynen.
Herkes arkadaşlar yarış temasını açsın o zaman.
Ee, aynen aynen.
Zaten yarış teması ücretsiz.
Yarış teması burada. Bir de arkadaşlar giderken diye ses çıkartıyor ya.
Evet, güzel bir ses çıkartıyor. Uçan araba gibi. Bu ne böyle ya? Heh, Allah.
Arkadaşlar uzay arabası zaten bunlar. Gelin buraya.
Benim, ya benim
Uç, uçmuyor mu?
Ah.
hızım da yüz yirmi. Niye yüz yirmi benim hızım ya? Şeyim yok mu benim?
iki yüz yapsana. iki yüz yapsana.
Heh, tamam oluyormuş. Oldu oldu tamam.
Şimdi buradan herkes arabasının rengini yapsın. Ben şöyle bir maviş yapayım ya da bir sarı yapayım arkadaşlar şöyle.
Tamam. Ben de ben de mavi yapıyorum.
Ben de doğuştan pembik yapacağım.
Arkadaşlar e, arabasını iki yüz yapamayanlar varsa yapan arabaların yanına otursunlar. Çünkü yarışı yapacağız
Evet evet.
Evet.
ya.
Benim, benim iki yüz.
Benim yanıma oturabilirsiniz.
Bana gelebilirsiniz ama.
Benim de iki yüz arkadaşlar.
Aha.
Benim de iki yüz.
Ece, Ece sana bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Şuraya gelsene bir.
He.
Sen şuradan başlayacaksın.
Gelmiyorum. Benim yerimi kapmaya çalışma. Ya da tamam tamam baba tamam tamam.
<chuckles>
Ece sen buraya gel. Bir dakika dur. Ben oraya giriyorum.
Ya bir çık çık çık.
Dur ya
Ya
Ya bir
kızım dursana.
bir çıksana.
<laughs>
Ya bir dursana. Heh, dur.
Ya bir çıksana.
Herkes temayı, temayı açtınız mı? Herkes temayı açsın çocuklar. Yarış temasını açın.
Tamam.
Oh.
Haydi o zaman sayıyorum.
Şimdi Bilgoş. Bir dakika, bir
Hangi?
Yolumuz turuncu yol.
dakika.
Turuncu yol.
Hangi yol?
Bir dakika.
Turuncu. Evet.
Hadi bakalım.
Bilgoş, Bilgoş yanıma gelsin. Bilgoş yanıma gelsin Tuba.
Bilgoş babanın yanına çık. Allah.
Dur.
Arkadaşlar sayıyorum.
Çocuğa yer kalmadı. <chuckles>
O zaman herkes bilsin.
Gel Bilgoş gel. Ece dur bir dakika dur bir dakika.
Penguen arkadaş sen de bin penguen. Penguen.
Pen, penguenli olan bin bakalım.
Heh.
Allah.
Şimdi bir dakika, şu en soldaki araba boş. O arabayı niye boşalttınız?
Bizim yanımıza bindiler çünkü.
Aa.
He tamam.
<laughs> Hadi bakalım.
Tamam.
Evet.
O zaman
Tamam.
Turuncu yol mu?
üç. Evet.
Turuncu.
İki. Şevval geriye geç. Şevval. Bir.
<chuckles>
Geçin.
Allah!
Wow.
Lan Efe.
Aa.
Ya bu araba, bu araba niye yavaş gidiyor? Önümdeki.
Benimki niye yavaş gidiyor? Ya niye çarptınız ya? <chuckles> Ne güzel gidiyordum.
<laughs> Arkadaşlar ya.
Wow, wow, wow. Ne oluyor? Ne oluyor?
Bakayım
Araba.
Şimdi de
öndekiler. Arkadaşlar en önde yeşilli bir araba görüyorum.
Onun yanında da ben varım.
şey, ben ters ters gidiyorum olur mu?
<laughs>
Şimdi kısa yol bulmam lazım. Yoksa onlara yetişemem.
Allah arkadaşlar.
Hayır ya, öyle bir şey yok.
Ya hayır.
Kim çarptı bize? Kim çarptı?
Araba dönmüyor. Araba dönmüyor. Ne?
Kim çarptı bana? Bana kim çarptı söylesin. Aha şuradan bak, oradalar bak. Oradalar.
Yetiştim.
Gelin gelin oradalar. Ama bir şey söyleyeceğim.
Yetiştim.
Ben çok kayıyorum.
Ne?
Ya
Nerede yetiştin ya?
Şuradan gitsek herhalde olur.
niye bunu şey yaptık ya? Keşke şey yapmasaydık turbosunu. Hile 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 yapalım tamam.
Hemen şuradan
Tuba
Hiç merak etmeyin çocuklar.
arkadaşlar şöyle gidiyorum.
şeyini sürüklenme ayarını bir buçuk yapman lazım. Onu yaptın mı?
Hayır sıkıştık. Hayır.
Yaptım. Çok olmuş ama bir buçuk.
Hayır. Ben çok rahat oynuyorum mesela. Siz neredesiniz? Ben siz...
Mavili birisinin önündeyim ben şu anda.
Bitirdim bitirdim bitirdim.
Mi...
Bitirdim hadi hadi gidersin.
Ne ara? Bir dakika. Kim dedi bitirdi? Kim ne ara bitirdi ya?
<clears throat>
Arkadaşlar bitiremezsiniz.
Allah.
Efe bitiremezsin. Sen hile yapıyorsun şu anda. En önde giden benim mesela.
Bak gene biri bana çarptı. Şey çarpışan otoya döndüm ya. Heh, geldim.
Olmadı arkadaşlar.
Aa, babamdan önce geçti.
<chuckles>
Oha.
Sen çekilin lan,
Bir dakika, bir dakika.
<laughs>
çarpmayın bana. Heh.
Buraya gelsin herkes. Herkes bir daha buraya gelsin. Arkadaşlar çok karmaşık oldu.
Ama çarpmayın ya.
Geliyoruz.
Güzel güzel gidelim.
Tamam tamam.
Çarptım mı kırk saat düzelemiyoruz.
Tamam tamam. Tamam tamam.
Oha.
Ya bak.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Bak bak şöyle oluyor bakın. Bakın böyle yaptığımda uçuyorsunuz.
Annem çarpmayın dedikten sonra.
Evet.
Ge-
Diyor arkadaşlar, diyor ki arabalar pert oldu çarpmaktan diyorlar.
Oha.
Evet.
Aynen öyle. Sıraya girin.
Haydi o zaman.
Vallahi ya.
Bir dakika. Bilge nerede?
Arkadaşlar bu araba birazcık yamuk gibi, bir de havada uçuyor
Bilge nerede?
Bilge neredesin?
araba.
Bilge böyle biz diyor şaka yaptım.
Hayır hayır, o bir yerlerde düşmüş çocuğumu bırakmışsınız ta nerelerde.
<laughs>
Reset yap merkeze gel.
Allah be.
Reset yap merkeze gel kuzum. Allah'ım
Şimdi
Aa.
yarabbim ya.
bütün, bütün arabalar gidecek. Ece en arkadan başlayacak. Lütfen, e, şey yapmayın. Bir de bir şey söyleyeceğim. Arabanızın, herkes arabasını yüz elli yapabilir mi hızını?
yüz
Yarışanlar.
yüz elli mi?
elli.
Evet.
Tamam.
Arabanız
Turbonuzu iki yapın arkadaşlar. Turbo iki, şey yüz elli.
tamam. Tamam.
Tamam iki.
Turbo iki. Turbo iki.
Güzel.
E, hız yüz elli.
Hız yüz elli.
Bir de sürüklenme ayarı da bir buçuk,
yüz elli.
Güzelle.
bir buçuk olsun.
<laughs> Güzelle.
Tamam.
Bilge nerede?
Bilge geldin mi?
Hadi kızım gel.
bir nokta beş yapalım ya.
Gelmiş tamam geldim diyor.
bir nokta beş yapalım. Çok kayıyor baba.
Heh. Tamam. Öyle yaptım zaten.
Ha, bir buçuk zaten bir buçuk.
Hı hı.
Bir
Başlıyor muyuz?
Tam zaten hile yok.
buçuk demek o. Evet.
Başla. Bir, Ece say.
Bir, iki, üç. Gidin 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 gidin.
Hangi yol? Hangi yol?
Koş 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 koş.
Hangi yol?
Turuncu, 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 turuncu.
Turuncu. Arkadaşlar mavili şu anda arkada görüyorum bir tane maviliyi.
Biz
<chuckles>
Birisi, birisi arkadaşlar çok kestirme bir yol yapıyor.
öndeyiz, öndeyiz. Allah!
Oh!
Kim o ya?
Yusuf!
Efendim?
De- denize düştük biz.
<laughs>
<laughs> Annemlere bakın. Gördüm anne sizi.
Ya. Arkadaşlar araba, bu araba düz durmuyor ya.
<laughs> Geliyorum. Ya yamuk arabaya, araba yamuk ya. Aha bak yetiştik.
Allah. Beni öl düştük ya.
Şuradan gitsem kısa yol yapmış olur muyum?
Arkadaşlar bu arada
Hayır, hayır, hayır.
Hayır.
ben şöyle bir şey söylemek istiyorum. Gördüğüm bütün arkadaşlar yani
<laughs>
Sıkıştık.
hangi yoldan arkadaşlar hangi
Biri düştü, biri düştü. Atla, atla Roza.
Heh.
yoldan gitmeleri gerekiyorsa o yolun tersinden gidenleri gördüm ben hep.
<chuckles>
Ee, şimdi bir dakika şuradan gidiyoruz.
Ya.
Bu nasıl ya merkeze gelip merkez...
Bizi
Aha. Kimin arabası bu yolun ortasında bırakmış?
Bir, siz daha orada mısınız?
Ben okulun önündeyim.
Arkadaşlar ben şu an
En iyisi buradan
Bir
ben
döneyim kısa yol yapayım.
dakika.
şu an dönüş yerindeyim.
Birisi hile, Efe orada hile yapıyorsun gördüm. Dağa çıkman lazım.
Ben hile mi?
Yol,
Ben ben öndeyim.
Ö, mümkünatı yok. Eğer siz bak heh, şimdi gördüm bak o dağdan çıkmadınız. Kim o?
Ben çıkıyorum.
Heh.
<laughs> Biri geldi siz gelene kadar biz kazandık.
Ben çıkıyorum bakın ama araba ayakta kalmıyor ki. Benim arabada bir bozukluk var.
Tuba sen mümkünatı yok kazanamazsın.
Anne oho ben Ben de senden önce. Ben ben.
Evet ya, Ece kazanmış.
Allah.
<laughs> Ya o nasıl bir şeydi Yusuf ya?
Ne bileyim.
Allah.
Oo, arkaya bak ha. <laughs>
Hoppa!
Bu arabayı
Güzel.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
sevdiniz mi? Hıh.
Bir şey diyeceğim ya.
Evet.
Ya ben çok merak ettim de şuradaki Brookhaven'ın eglinden de yumurtalarından da birazcık bulalım mı?
Tamam, kolay kolay olanı.
Ö, o zaman ö, önce kolayını, kolayını yapalım.
Hı?
Hadi önce easy'den başlayalım arkadaşlar. Gelin.
Easy.
Easy yapalım. Hop.
Takip edin beni arkadaşlar. İlk öncelikle
Arkadaşlar.
Bir dakika.
gelin gelin bakın buradayım.
Bekleyin. Bir, bir dakika. Herkes bir gelsin önce.
Heh, tamam, toparlanalım.
Easy.
Herkes Easy'yi seçsin arkadaşlar.
Toparlanalım.
Easy. Easy peasy.
İyi. Sarı olanı seç Bilge.
Arkadaşlar ben easy seçtim, neden elli tane diyor.
Sarı olanı seç. Heh.
<laughs> Bende on tane yazıyor.
on ya. <chuckles> on, on.
<laughs> Tamam.
<laughs> Ece nereden?
Easy'de on tane var.
Hadi herkes Ece'yi takip etsin.
Başlıyoruz. İlk başta arkadaşlar şurada kırmızı bir tane var. Onu alıyoruz. Sonra burada bakın bir tane daha var.
Tamam.
Ha.
Yeşil. Sonra
Bize farklı renkler
Arkadaşlar
burada bir tane daha var.
ama.
ben ben ekstremi seçmişim bir saniye.
Mavi. Bir tane daha var mavi. Sonra burada bir tane mor var.
Ece yavaş. Buraya gelin, buraya gelin.
Hop.
Herkes gelsin.
Hop.
Arkadaşlar gelin önden gitmeyin bakın. Şuradaki moru da alın. Tamam.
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 Sonra şu saksının içinde var bir tane.
Altı, yedi. Heh.
Altı.
Çok kolay ya.
Burada
Aa, suyun içinde var
Tamam.
var.
Ece. Fişkiyenin suyunda var.
Yedi. Sonra şurada bir tane görmüştüm.
Al.
Sekiz.
Tamam.
Tamam. Bakın üç tane fışkiye de var.
Aa.
Bir, iki, üç. Aldınız mı bunları?
Aa, ben gördüm gördüm. Polis merkezinin orada Ece, polis merkezinin orada.
Aa burada varmış bir tane. Bunu da alıyoruz. On. Oldu.
Ve arkadaşlar.
Açıldı.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Bu arabalar zaten bende gözüküyor.
Hemen almam lazım. <laughs> Bu ne ya?
Evet.
Bu ne ya?
Aa.
<laughs>
Tavşan, tavşan, tavşan arabası.
A, ben bulamadım.
Ay ben Beyza'nınkine binmişim.
Bir tane bulamadım ya. Sonuncu yok benim.
<laughs> Bulamamış ya, bulam.
Anne polis merkezinin orada.
Anneciğim bak. Polis merkezi.
Onu aldım oğlum. Heh, şurada tamam.
Anne bak.
<laughs> Bu ne lan?
Buldum, buldum, buldum.
Heh.
Tavşanlara bak arkadaşlar.
<laughs>
Aa, herkes arabasını alsın. Herkes arabasını alsın.
Herkes arabasını
Mükk oldu.
Önce
alsın ve rengini de pembe yapsın.
önce bir arabaları kapatalım. Şunlar bir kapansın. Roblox arabaları. Burada ölü ölü arabalar var.
Tamam ben kapattım.
Herkes kapatsın arabasını.
Tamam, ben de kapatıyorum.
Tavşanlara bakın, tavşik.
Ben kapatamam maalesef. Şaka şaka, ben zaten kapatmıştım.
Tamam şimdi.
Hı.
Herkes pembe renk alsın arkadaşlar. Bazılarınız koyu pembe, bazılarınız açık pembe.
Çok güzel oldu ya.
Bir şey olmaz. Evet.
Ki
<laughs> Şuraya bak Yusuf. <chuckles> Allah'ım.
Tav tavşanlar aşireti. Tavşanlar aşireti.
Evet.
<laughs>
Ben hemen şöyle geçiyorum.
Arıgiller değil de tavşangiller.
Hı.
<chuckles>
Tavşangiller.
Arkadaşlar.
Gelin bakalım, beni takip edin. En öndeki pembe tavşanı takip edin.
Düş, düşünsenize tavşan, tavşan oluyoruz.
Tamam.
Düşünsenize.
Lan ittirmeyin beni lan. <chuckles> Şu
Arkadaşlar en öndeki pembe, koyu pembe tavşanı takip ediyoruz.
Tamam. Farm'a doğru mu gidiyorsun? Farm'a doğru.
Ya ben hangi pembeyi takip edeceğimi bilmiyorum.
Evet. <laughs> Gelin lan buraya.
<chuckles> Ay çok spesifik
Gelin lan buraya.
<laughs>
bir şey söyledim. Pembe tavşanı takip et. Hangi pembe?
<laughs>
Heh, tamam buradayız. Hastanenin önündeyiz çocuklar.
Evet. Evet.
Arkadaşlar önden gitmeyin. Ön, ön, en önde giden şey koyu pembe olan olsun.
Durun bakalım.
Tamam. Allah.
Yeter lan yeter.
E, etki.
Ben neden gidiyorum?
Zıplıyor mu? Aa yok.
<laughs>
<laughs>
Zıplamıyormuş lan. Tuh.
Dur bakalım tavşanlar tavşanlar beni takip ediyor mu?
Zıplayınca içinden çıkıyor.
Bakıyorum, bakıyorum. Bakarım, bakarım.
Tamam. Yusuf tavşanlar yüzebiliyor mu? Bir tavşan yüzebilir mi?
<laughs>
Ben.
Bak bakalım tavşan yüzebiliyor mu? Yok, yüzemiyor.
Ha.
Hı.
Arkadaşlar ya çok güzelmiş. Bundan bir sonraki arabamız yeşil, bir sonraki mor, bir sonraki de mavi, mega mega büyük bir tane.
Çok merak ediyorum ya.
Şimdi ben de bir şey diyeceğim.
Hadi ne yapıyoruz şimdi?
Ee, videolarda evet videolarda diğer oyunların Roblox avlarını yapmaya devam edelim mi?
Arkadaşlar daha bir sürü oyun var bu arada.
Ne diyorsunuz? Hani bir
Evet,
Evet arkadaşlar ben
sonraki videoda ha?
bence de devam edelim.
ben hard ben hard mode'da çok merak ediyorum.
Hard mode. Ee, ama
Hard mode.
Extreme'i ben çok merak ediyorum.
Brookhaven'ın ben, ben şeyi merak ediyorum. Ben Brookhaven'dakinde de diğer oyundakileri de toplayıp en sonunda Roblox'un bana ne vereceğini hepsini yapacağım. Orada bir, kaç tane portal varsa hepsini yapacağım ben.
Evet.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ben çok merak ettim. Acaba Roblox bize kendimize özel böyle limited, yani çok zor bulunan, çok pahalı olan eşyalardan verir mi? Düşünsenize
Verecek.
İnşallah verir.
yüz elli bin Robux olan şeyi
Verecek bence çünkü on dört gün sonra bitiyor.
Evet.
alıyormuş filan. Hop.
O zaman şöyle bir şey diyeyim arkadaşlara Ece. E, on dört gün boyunca bütün avları yapacağız.
Ne de anne?
Kanalımızda bütün avlar olacak arkadaşlar. Roblox'un avlarını Ece'nin kanalında koyacağız.
Evet.
Her gün gelip bütün avları izleyebilirsiniz. Böyle bir şey yapalım bence, güzel olur.
<laughs>
Evet
Evet.
Arkadaşlar bir şey soracağım.
arkadaşlar.
Hani tavşanları anladım da burayı atı kim çıkardı?
<chuckles> <giggles> Kesin efe'nin kesin Efe'nin işi o.
<laughs> Şey diyor. Kimin adı lan bu?
<laughs>
Ben çıkarmadım, ben çıkarmadım gerçekten.
Kimin adı lan bu?
Totosunda adı yazıyor mu Totosunda? Yok, plakası yok.
Aa yazmıyor. <laughs> Ya bak.
<laughs>
Yok, tatısı da yazmıyor. Benim
Gelin ortaya gelin. Şuraya gelin, şuraya.
Ortaya gelin.
Ömer'inmiş.
Hı.
Geldim. Ömer'inmiş, evet.
Ya şu tavşanlara bakar mısın arkadaşlar?
Ömer benim dedi.
Bakar mısınız? Ya bakayım arkadaşlar, bakın şöyle bir şey yapacağım. Ben annemden, abimden, babamdan gizli gideceğim, bu hard'ı, medium'u, extreme'i yapacağım. İnşallah fark etmezler ya.
Doğru.
Hayır, hayır. Ortaya gelin.
Gelir valla.
Ya
Gelin Ecoş,
Toparlanın ortaya.
of ya, nereden
toparlanın.
Geldik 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 geldik.
duydunuz beni? Nereden duydunuz beni?
<laughs> Hiç.
Sesimi kapatmayı unutmuşum ya.
Duyarız biz, duyarız.
Neyse hadi gelin gelin.
<laughs>
Gelin arkadaşlar, gelin gelin hemen. Ay arabalarımızı silelim ya arkadaşlar, şu tavşanlara bakın.
Yok. Ne güzel arabalar duruyor işte.
Kalsın kalsın, evet bence de güzeller. Tontiş tontiş,
Helal olsun.
Neyse tamam o zaman arkadaşlar, hemen şöyle dizilelim.
evet.
Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar olsun. Bu videomuzda Arıgillerle beraber Brookhaven'daki bulunan Roblox yumurtalarını bulduk. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanallarımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like like like.
Baybay.
Hoşçakalın.
Bye bye.